3700 işçiyiz. 3700 işçi memleketin her köşesine, her hücresine, her iş yerine sızabilecek durumdadır. O yüzden de işçilerin iradesini temsil eden iş bırakma çağrısına icabet ettiği sendikası DGDS'nin varlığını tanıyacaksınız. TESKOP sendikasını aradan çıkaracaksınız. TESKOP sendikası bir sendika gibi davranmalıdır. Bir çete oluşumu gibi davranmaktan acilen vazgeçmelidir. TESKOP sendikasına üye arkadaşlara da sesleniyoruz, market işçilerine. İtiraz edin bunlara. Asıl bunları geldikleri gibi kovun. Bunların temsilcilerini kovun. Bunların yöneticilerini kovun. O yüzden de acilen bu tutum vazgeçmeli. Bu kadar katılaşmamalı. Migros da çok iyi biliyor ki en katılaştığı yerde kırıldığı andır, bizim kazandığımız andır. Biz de buradan bütün Migros'a, bütün karşımızdaki güçlere açık söylüyoruz. İşçileri işten atmaya yeltendiğinizde, lojmanlardan atmaya yeltendiğinizde karşınızda göreceğiniz şey daha kararlı, daha örgütlü, daha sıkı bir birlik göreceksiniz. Depo işçisi kardeşlerim, işten atılmadınız, bu manipülasyona gelmeyin. Örgütlülüğünüzü, birliğinizi devam ettirin. Mutlaka biz kazanacağız. Çünkü bu saldırılar ne kadar yoğunlaşırsa kazanım an meselesi oluyor. Direnişe devam ediyoruz.
Direne, direne kazanacağız! Direne, direne kazanacağız!
Direne.
Abi lojman içine çeksenize.
Bütün Migros işçisi arkadaşlar da bilsin. Migros'un bütün bugüne kadar yaptığı işler gibi bugün işçilere attığı işten çıkarıldığına dair mesaj da tamamen ciddiyetten uzak. Böyle kurumsalız diye kasılıyorlar. Kurumsal şirketiz, kaç yıllık şirketiz. Bu yaklaşımdan tamamen uzak ve hukuka aykırıdır. İşten çıkarma böyle bir işlem değildir. Ayrı yani en başta şu, işçi ücret istediği için işten çıkartılamaz. Burada açık bir pazarlık var. Arkadaşlara bir zam teklif edildi. Arkadaşlar da biz bunu kabul etmiyoruz, şu düzeyde istiyoruz dediler. Bu bir pazarlık konusudur, serbest sözleşme konusudur hukuken. Doğal olarak ortada bir pazarlık varken işçi ücret istediği işten atılmaz. İkincisi, arkadaşlara daha 2 gün önce mesaj attılar. Sizi kadroya geçiriyoruz, Migros artık kadrolu eleman olacaksınız diye. Şimdi 2 gün sonra işte iş disiplinine uymuyorsunuz, verdiğimiz görevleri yapmıyorsunuz, bilmem ne filan uyduruk kodlarla, uyduruk gerekçelerle arkadaşları işten atmaya kalkıyorlar. Daha resmi olarak SGK'da arkadaşların devri bile gerçekleşmedi. Yani arkadaşların işvereni olarak önceki taşeron şirketler görünüyor. Yani Migros bugün kendi bünyesine henüz almadığı, resmi olarak kendi bünyesine geçirmediği işçileri işten attığına dair mesaj atıyor. Niye? Tek sebebi bu gece depolarda bu mesele kırılsın, arkadaşlar evlerine dönsün. Bir de yazmışlar mesajda işte işten atıldığınız için artık işe gelmeyin diye. Şimdi arkadaşlar zaten iş bırakmışlar. Depo önlerinde direniyorlar, depo içlerinde direniyorlar iş bırakmayla. Gelmesinler de bu mesele kapansın diye.
Bu tip hukuka aykırılıklarla, bu tip ciddiyetsizliklerle bu iş çözülmez. Bütün Migros işçisi arkadaşlar ferah olsunlar, rahat olsunlar. Tamamen hukuka aykırı bir iş yaptı Migros mesajları atarak ve gerçek dışı. Alo 170'i arayabilirler. SGK'nın numarası. E-Devletlerinden bakabilirler. Henüz devirleri gerçekleşmemişken böyle bir işten çıkarma olmaz. Ve üçüncüsü, böyle onlarca yüzlerce işçiyi bir anda işten atmak diye bir şeye hiçbir yasa izin vermez. Ortada çok haklı bir talep var. Bu talebin karşılanması gerekir. Bu talebi karşılamak yerine böyle işlere gittikleri sürece de bu mesele ne hukuk masasında ne burada depo önlerinde çözülmeyecek bir mesele. O yüzden acilen bu tip davranışlardan, kendi yani o kasıldıkları kurumsal kimliklerine de zarar veren bu tip davranışlardan vazgeçip derhal talepleri karşılasınlar. Bu tip oyunları daha önce bozdu DGDSEN, bugün de aynı kararlılıkla devam ederek bunları bozacak. Son olarak depo işçisi arkadaşlara şu çağrıyı da yapalım. Mutlaka mutlaka bu mesajlara hiç aldırış etmiyoruz. Bu mesajları aynen çöp kutusuna atıyoruz. Mailleri aynen siliyoruz. Depo önlerinde bugüne kadar sürdürdüğümüz örgütlü davranışı daha disiplinli olarak sürdürmeye çağırıyoruz arkadaşları. Hangi vardiyadaysak o vardiyaya geliyoruz. Yine iş bırakıyoruz. Yine depo önünde, depo içinde bekliyoruz. Eğer sizi işe almazlarsa, yani depo içindeyseniz onun içine almazlarsa, depo önüne yaklaştırmazlarsa hemen oradaki sendika uzmanı ve avukat arkadaşlarla beraber bunu tutanak altına alıyoruz. Ben işe geldim şu saatte ama ben işe alınmadım diye tutanak altına alıyoruz ve cebimize koyuyoruz. Bunlar bizi salak zannediyorlar. Bizi bu tip oyunlarla güvencesiz bırakabileceklerini zannediyorlar. Çok beklerler. Daha önce bozduğumuz oyunları yine bozacağız.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.